Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Yanımda kuzenim de var.
Ne sandınız?
Kuzenim birazcık komik. Arkadaşlar biz e, bir tane video çekmiştik ama videoda internetimiz gittiği için e, evet çöp oldu.
Çok üzücü bir olay tabii ki de.
Çöp oldu video. Videoda da bunları yapmıştık. Kuzenim bir tane apartman yapıyor. Ben de bir tane otel yapıyorum. Gelen misafirleri ağırlamak için. Otel arkadaşlar birazcık küçük ama bir kişi için bence yeter de artar, artar bile.
Abi sarı kola var mı? Sarı kola.
Evet arkadaşlar, sarı kolanın gücü orijinal bir güçtür. Sarı kola içen herkes Hulk'a dönüşür.
Oha.
Evet arkadaşlar. Neyse biz yapmaya devam edelim.
Hasıroğlu inşaat.
Şuraları kapatacağım. Buraları ışıklandıracağım çünkü.
Bir de içini yapacağız bunun ya.
Evet, orası da var. Orası da sıkıntı zor. Arkadaşlar bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Aferin.
Arkadaşlar ben e, en çok Minecraft serisi çekiyorum. Çünkü Minecraft'ı ben çok seviyorum. Arada sırada Brawl Stars da atıyorum ama en çok Minecraft atıyorum ben. O yüzden
Bir şey söyleyeceğim.
efendim
Tuvalet yok burada. Yani benim bence gerek yok tuvalete.
tuvalete bence de gerek yok.
Camide yapsınlar. Camide yaparlar tuvaleti.
Şimdi ee, burası böyle oldu. Daha şimdi ben burayı böyle yaptım da şimdi öbür merdiveni nereye koyacağım? Şöyle mi olsun? Ama böyle de burası da dar oluyor.
Ya da dışarıda yaparlar.
Nasıl olacak ki? Keşke oteli birazcık daha da büyük yapsaydım. Neyse ya. Çok da önemli değil aslında.
En üst kata iniyor yalan bu arada.
Evet.
Örümcek var arkadaşlar.
Tamam, öldür.
Arıyorum. Çok iyi bir insanımdır bu.
Arkadaşlar kendisi melek olduğunu sanıyor. Hı. Tamam. Tamam arkadaşlar, yapıyoruz. Bu kattan sonra bir kat daha da çıkacağım. Ondan sonra yeter bence. Daha yapılacak çok şey var. Bayağı şey var. Burası birazcık küçük olacak arkadaşlar. O yüzden neyse biz yapalım.
Geliniz nasıl oluyor diye bakınız bence. Çok güzel oluyor.
Şimdi, şimdi bakmayacağım. Şu anda ben de otel yapıyorum.
Görseniz aşık olursunuz. Evlerimiz biraz dar ama.
Sıkıntı yok yani. Ev olsun yeter. Tamam. Ee, arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar keşke o videomuz gitmeseydi de çok güzel olurdu. Ama maalesef.
Çok üzücü bir olay gerçekten yani.
Evet, tam da nasıl. Çok üzüldük.
Sizin için elimizden geldiğince video çekmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Bildiğiniz gibi bayram bayrama bayram bayrama hazırlık için söyleyeme
Anlıyoruz. Yarım saattir konuşamıyorsun.
Arkadaşlar söyleyemedim, kusura bakmayın. Tamam, şuraları ışıklandıralım. Daha arkadaşlar bunun içini de doldurması var. Buradan geçilmiyor o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar. Tamam, böyle oldu. Şimdi şimdi içini dolduracağım. Bak burası resepsiyon yeri. Tamam. Şimdi çok da büyük olmayacak zaten. Ya da yatağı bu tarafa alayım. Tamam. Yani bir kişi için tek yatak aslında yeter de biz yine kitap okur belki. Ee, sandık eşyalarını koyması için.
Bitti.
Tamam.
Bakar mısınız acaba?
Bekle bakacağım, daha oraya sıra gelmedi.
Bu arada çok sade olmuş. Bence pencereleri iki blok yap.
Ya sıkıntı yok bence.
İbo.
Ha? Yok, gerek yok o kadar da ya. Bence öyle kalsın.
Neyse hadi sen öyle diyorsan öyle olsun.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı kuzenimle beraber. Ee, yani
Bence sen oteli yap, ondan sonra kapatalım.
oteli yaptım zaten, bitti ki. Evet arkadaşlar, kuzenimin yaptığı evde bu böyle çok güzel bir ev. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.